Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. SGK prim borcu nedir, ne demektir? Prim borcu sorgulama nereden yapılır? Ödemesini nereden yapabiliriz? Bu konu hakkında sizlere yardımcı olacağım. İşverenin işçiye çalışma ücretleri dışında ödediği ek paraya prim deniyor. Sigortalılar istenilen prim gününü çalışarak doldurup emekli olurlar. Her ay işveren tarafından yapılan bu ödeme işçi çalışmıyorsa isteğe bağlı olarak da ödenebiliyor. Yani SGK'ya başvurup sigorta primlerini her ay düzenli ödeyenler de belirlenen şartlarda emekli olabilir. Kısaca prim günü emekli olabilmek için temel taşlardan biridir arkadaşlar. Prim borçlarını ise internet ortamından sorgulayıp bilgi sahibi olabilirsiniz. Prim borcu sorgulama nasıl yapılır? Bunu hemen göz atıyoruz. E-Devlet kapısı aracılığıyla arkadaşlar çalışanların hizmet ve bilgi sorgulamalarını online olarak gerçekleştirebilirler. E-Devlet kapısına giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra genel sağlık sigortası tescil ve prim sorgulama bağlantısına tıklıyoruz. Arama kısmına bunu yazıyoruz. Ve yazdıktan sonra toplam prim gününüzü görmek için ise E-Devlet sistemini kullanabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. E-Devlet üzerinden sigorta, tescil ve prim sorgulama işlemini bağlantısına tıklayarak SGK prim borcu sorgulama işlemini yapabilirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım verdiğimiz bilgiler sizin işinize yaramıştır. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.